Gelir gelmez Afrika kan denizine dönecek, Afganistan defalarca bombalanacaktı. İktidara gelişinin 3. yılında ise silahlı güç kullanımında Bush'a rahmet okutacaktı. Sudan, Somali kana boyanacak, Kuzey Afrika ve Orta Doğu onun deyişiyle global hareketliliğe maruz kalacaktı. Yalan haber tarihte belki de ilk kez bu kadar etkili olarak kullanımdaydı. Libya ve Suriye hedef tahtasındaydı ve küresel medya tüm ülkelere yalan haber yaymaktaydı.
I want to say to Al Jazeera, wake up because you are in dreaming. No one can kill Muammar Gaddafi. All Libyan with Muammar Gaddafi.
Halk El Cezire'nin yalan haberlerine ateş püskürüyordu.
Future of Libya appears to be on a knife edge. Fighter jets have been bombarding the capital, Tripoli, reportedly on the orders of leader Muammar Gaddafi.
Meanwhile, Libya's
Batılı medyaya göre Trablus yerle bir edilmişti. Aslında durum hiç öyle değildi. Trablus'taki Yeşil Meydan'dan bildiren Rusya Today muhabiri küresel medyada yer alanlardan farklı bir manzarayı görüntülemişti. Trabluslular Kaddafi'ye desteklerini haykırıyor, Batı medyasının arşiv filmler gösterdiklerini söylüyorlardı.
They're hiding this. They're hiding this. What's going on now? Okay, all the people are here. Just, of course, yes, just to be supportive for our leader Muammar Gaddafi. Okay, and they want to hide this.
Here the Jazeera, you say I'm not in Tripoli, maybe I'm in Afghanistan, maybe I'm in Iraq.
Libya Kültür Bakanlığı Sözcüsü Abdullah Muşi, Batı medyasının işine geldiği gibi haber yaptığını anlatmıştı.
When we invited the foreign media to come to Tripoli and to Libya and to see and to watch and to send their report to their channels, we noticed that the administration or management of their channels selected what they want from these reports and eliminate TV what does not serve their purposes.
Biz tüm yabancı gazetecileri ve El Cezire'yi buraya davet ettik. Gelin görün, araştırın, raporlarınızı yazın dedik. Ama bu kanal neyi haber yapacağı konusunda oldukça seçici. Onların işine gelmeyen gerçekleri göstermiyorlar.
Küresel medya ard arda yalan servis ediyordu. Savaş muhabiri Keith Harmon özetliyor.
What we're getting is a pro-US, pro-Pentagon, one-sided picture of a situation which fills the media with the idea that there's freedom fighters involved in Libya and that there's a government regime that's been an atrocious terrorist government.
Amerika Pentagon taraftarı medya, Libya'da bir tarafta diktatör baskıcı bir rejim, öbür tarafta özgürlük savaşçıları varmış gibi haberler yapıyor. Hiçbiri gerçeği yansıtmıyor.
Yalan Libya'da halkın sokağa döküldüğü haberiyle başlamıştı. Libya'da göya bir halk hareketi vardı ve bu Mısır ve Tunus'taki değişim dalgasının devamıydı.
Profesör Michael Chossudovsky yalanlamıştı.
Insurrection, and public opinion has been led to believe somehow that conditions in Egypt and Tunisia have, so to speak, spread to Libya, and that this is a spontaneous insurrection.
Mısır ve Tunus'un devamı gibi gösterdiler. Bu doğru değil. Libya operasyonu çok önceden planlanmıştı.
It's not. It's been planned well in advance.
Küresel medya Libya'ya ilk füzeler düştüğünden beri Trablus'un büyük bir kısmının ele geçirildiğinden söz etmişti. Tabii bu da yalandı. Yalanlar birbirini takip etti. El Cezire Libya Enerji Bakanı Şükrü Gonim'in ülkeyi terk ettiğini bildirmişti. Oysa Gonim Reuters'e ofisinde masasının başında olduğunu iletti. BBC Suriye'de benzer bir habere imza atmıştı. 6 Mayıs'ta Esma Esad'ın çocuklarıyla birlikte Londra'ya uçtuğu haberi yer aldı. Oysa Esad eşiyle birlikte Suriye'deydi, Şehitler Günü için mezarlıktaydı. Suriye'de ordu ikiye bölündü haberi çıkmıştı. Suçlamaya muhatap olan General El Rıfai 10 yıldır emekli olduğunu açıklamıştı. Muhalifler Banyas'ta sokağa döküldü denmişti. Provokasyon yapmaya hazırlanan Mossad ajanları Banyas'ta yakalanmıştı. Küresel medya yalan haber imalatçısıydı. 1995'te Diyarbakır-Cizre arasında bir grup yabancı gazetecinin yanan araba lastikleri önünde küçük çocuklara poz verdirdiklerini görmüştüm. Ortalık sakindi, herhangi bir çatışma yoktu. Ama yanan lastiklerden çıkan siyah duman ve önünde kaçışan çocuklar bir kareye sıkıştırılıp üstüne bir de Güneydoğu'dan kareler eklendiğinde Türkiye yanıyor haberleri üretilmiş oluyordu. Batı medyasının Libya-Suriye haberleri beni o günlere götürdü. Yapılan haberler giderek komikleşiyor, bilgi kirliliği artıyordu. Mesela Kaddafi'nin Yahudi olduğu haberi bir anda manşetleri sardı. İsrail televizyonu hemen Kaddafi'nin bir akrabasını ekranlara çıkardı.
שאתם קרובות משפחה של
גיטה, כמה זמן את יודעת?
פה בארץ היה שמועה כזאת מסבא שלה ומאבא שלי, שזה קרוב משפחה. האמא שלו, אחות של סבתא שלי.
ואיך הוא הגיע איך הוא הגיע לאן שהוא הגיע בעצם? איך הוא הגיע לאסלאם?
איך שהגיע, זה מזל. הגיע להיות שליט.
הגיע להתקדמות.
אימא שלו התאסלמה?
הסבתא.
סבתא שלו.
סבתא שלו התאסלמה?
סבתא שלו הלכה עם שייח' ערבי. ועזבה את בעלה מהנישואים הקודמים.
Kaddafi'nin anneannesinin bir Arap'la evlenerek Yahudilikten döndüğü martavalı ince ince işlendi. Derken manşetleri Kaddafi'nin ağır yaralı olduğu ve Trablus'u terk ettiği haberleri kapladı. Haber İtalyan Dışişleri Bakanı Frattini'den gelmişti. Kaddafi yalanladı. O Libya'daydı. Yalan haber üretimi emperyalizmin en güçlü silahlarından biri. Profesör Nye'yi hatırladınız mı? Amerikan istihbaratının güçlü figürlerinden biri olan Joseph Nye yumuşak güçten bahsetmişti. Bu toplumsal düşüncenin şekillendirilmesi demekti ve en önemli aracı medyaydı. Televizyon kanallarının, gazetelerin ve sosyal paylaşım ağlarının yönettiği bir dünya silahlı güçlerden çok daha ucuz ve etkili bir biçimde toplumları şekillendirebilirdi. Düşünceler bu şekilde formatlanabilirdi. Görsel güç en etkili biçimde kullanıma girerdi. Ülkemizde ve bölgemizde belki de en çok dikkat etmemiz gereken yalan haber bombardımanı. En üst düzey uzmanlar tarafından pişirilen ve servis edilen yalan haberlerin üzerindeki sis bulutunu açmak hepimizin görevi olmalı. Onların istediği soruları değil, kendi bağımsız sorularımızı sormalıyız. Gerçeğin ışıltısından Haçlılar kaçsın. Biz aydınlıkta kalmalıyız. İyi geceler efendim.